Evet, Number One Star programından tekrar herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Atakan Çelik. Ee, Atakan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, oyunculuğun yanı sıra bir de şarkıcılığın ön plana çıkmaya başladı son zamanlarda.
Evet.
Ve konuyla ilgili seni konuk almak istedik. Ee, bu kadar şarkıcı varken Atakan da şarkı söylüyor. Tebrikler mi diye, yoksa
Bilmiyorum. <laughs> Bu kadar şarkıcı varken dedin. <laughs> Övdün mü, gömdün mü?
sen de mi Brutus? Evet, Atakan şok oldu.
<laughs>
Atakan ilk soru karşısında dumur oldu. Biz böyle ilk ters köşe yapıyoruz ki konsantrasyon bozulsun, ondan sonra bir şeyler çıksın diye yani.
Eyvallah. <laughs> Rahatlayalım.
<laughs> Dikkat dağılsın.
<laughs> İyi abi, sen nasılsın?
<laughs> Nasılsın, iyi misin? Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bayağı şarkı yapmışsın, söylemişsin.
Evet.
İzel'le beraber düet yapmışsın.
Evet.
Ee, ne zamandır şarkı söylüyorsun?
Ya şarkı bayağı eski. Yani şarkıcılık oyunculuktan daha eski benim için en azından. İçsel motivasyon olarak diyeyim.
Hmm. Hmm.
O daha eski ama işte yeni yeni anca böyle bir iki senedir bir şeyler yapmaya çalışıyorum profesyonel anlamda.
Peki yazıyor musun? Şarkı yazıyor musun?
Yazıyorum. Sözler bana ait.
Müzik?
Müzik, söz, müzik bana ait.
Aa, çok iyi.
En son Bir Eylül Hatırası müzik Rasim Can Güneş.
Hmm, sözler sana ait.
Evet. Bir,
bir Eylül'de ne hatıra vardı acaba? <laughs> O hatıra ne?
abi Eylül'de herkesin bir hatırası vardır ya.
Ne Eylül'müş arkadaş?
Sonbahar.
Bak bir Eylül, bir de Kasım.
Evet.
Kasım'da aşk başkadır, Eylül'de başka bir şeydir bilmem ne filan.
Kasım'da aşk başka.
Benim de Eylül'de bayağı bir şeyim var çünkü. Anım.
Mevsim geçişleri herhalde şey yapıyor yani.
Evet. Bazı olayları daha edilgen hale getiriyor. Öyle enteresan bir yönü var demek ki. Ben geçenlerde de bir mesela e, neyse buna girmeyeyim, kötü bir şey. Baktım hep o tarihte insanlar, benim e, tanıdığım insanlar o tarihte hayatını kaybediyor. Böyle onu fark ettim.
Ha.
Bazen böyle denk gelebiliyor üst üste.
Bende ama bende de öyle bir şey var. Kasım geldiği zaman ben korkarım.
Evet.
Kasım ayından bir tırsarım yani.
Ya.
Kasım'da hep genelde böyle sıkıntılı şeyler Kasım'da oluyor.
Doğru. Yaprak dökümü.
Evet abi, öyle bir şey yaşanıyor demek.
Gerçekten doğayla e, paralel olabiliyor. Şimdi e, Atakan Çelik gerçekten on parmağında on marifeti olan bir arkadaşımız.
Estağfurullah.
E, bu şarkıcılığın yanı sıra oyunculuğu da çok beğeniliyordu. E, Çok Güzel Hareketler ikide oynuyordu. B K M Mutfak'ta. Bunlar devam ediyor mu? Ben şu anda kararsızım yani.
Devam ediyor. Devam ediyor. Çok Güzel Hareketler iki devam ediyor.
Devam ediyor. Çünkü çünkü abi bu programların e, birçok böyle şeyi var, muadili var. Birinde bant giriyor, birinde canlı giriyor, birinde yeni giriyor, birinde eski giriyor. Gerçekten kafam karışıyor.
Aynen öyle.
Neden böyle oluyor? Çok tuttuğu için mi tekrarları yayınlanıyor?
Bilet ya öyle oluyor. İşte kanal değişikliği de oldu bizim mesela. Daha önceden Kanal D'deydik, sonra Star'a geçtik.
Hmm. Ha, doğru.
İşte Kanal D'de mesela eski bölümleri yayınlayabiliyor.
Doğru.
Ondan sonra Star işte ne bileyim o ara oluyor, o işte eski bölümü, kolaj bölümü yayınlıyor vesaire.
Evet, evet, doğru.
O yüzden öyle bir devamlı bir televizyonda olma. Bitti mi, devam ediyor mu?
Evet.
Ben bir de kendime soruyorum bazen devam ediyoruz mu diye. <laughs>
Evet. Peki bunları ne zaman çekiyorsunuz?
Her cumartesi biz evet çekimdeyiz.
Çekim oluyor.
Stoksuz ilerliyoruz zaten yani.
Ya ciddi misin?
Tabii tabii yani sıkıntı, Allah göstermesin.
E birine bir şey olursa Allah korusun. Ha, ha yok yani yedek medek lazım olursa.
Kalabalığız işte neyse ki. Ya oluyor, çok oluyor.
Ha.
Çok oluyor. Ha, geleceğim diyorsun. <laughs> Eyvallah.
Peki düet fikri nereden geldi?
Düet fikri şöyle oldu. Şarkılar Bizi Söyler'e katılmıştık.
Evet.
Safa ile beraber bizim ekipten.
Evet.
İzel şarkıları konseptiydi. Aynen.
Ha, hatırladım.
İzel de oradaydı. Ondan sonra zaten.
Ondan sonra seni çok aramışlar. Sormuşlar. Kim bu, kim bu falan. Orada bir patlama yaşamışsın.
Evet herhalde öyle oldu. Bilmiyorum beni.
Şarkıcılığınla ilgili yani.
Bayağı bir şey oldu. Orada da zaten böyle işte Kutsi de vardı.
Hmm.
İzel vardı. Zaten Hakan abi.
Sonra?
Ondan sonra ben orada bir kendi şarkımı söyledim. Sakız Falları diye.
Hmm.
Sonra İzel dedi ya ne kadar güzel şarkı var mı dedi böyle şarkıların vesaire. Ben de dedim ki var. Bir tane dedim. Sana şarkı dedim göndereyim falan. Ondan sonra zaten acayip sıcakkanlı. Çok direkt direkt böyle yani hani çok çok mükemmel bir insan.
Çok. Cana yakın. Mükemmel bir insan gerçekten.
Ondan sonra ben hatta böyle şey oldum yani hani böyle karşı taraf o kadar iyi niyetli ve şey olunca böyle bir büzülürsün ya. Aynen o hissiyat oldu bana yani.
Evet.
E, aynen gerçekten öyle.
Utandın yani. İnsanlık gör Atakan dedi.
<laughs> Aynen dedim ki ya bu ne tatlı bir insan dedim. <laughs> Tam o kıvama geldi. Ondan sonra ben de şarkı gönderdim bir tane İzel'e.
Anladım.
Dedim ki böyle böyle. O da dedi ki gel dedi beraber okuyalım onu. Ben tabii havalara uçtum yani İzel'le. Bir gecede öyle bir demo falan filan derken çıktı şarkı. Ama İze, ya ben İzel'i şarkıya düzenlemeye de yazarım.
Kerem Ökten mi?
Çünkü kendisi her şeyle ilgilendi yani.
Yönetti.
Evet resmen supervisor'lık yaptı orada.
Hmm. Aa, süper. Ee, bence çok oturmuş. Çok da iyi uymuş sesleriniz. Sen e, bayağı orada bir performans gösteriyorsun.
Ya beni çok...
Bir tizemize çıkmışsın bayağı yani.
Ya o çok komik bir hikaye ya. Şimdi ben stüdyodayız İzel'le beraber.
Evet.
Ben şimdi çıkmakta zorlanıyorum. Bir de ben dedim ki ben dedim bu tondan söyleyemem. Bu dedim
İzel'in en düşük tonuna çıkmaya çalışıyorsun.
ya bu tenor tonu ben dedim yapamam bunu falan diyorum şimdi. O diyor ki bana yaparsın. Ya diyorum benden bu ses çıkmaz. Ya diyor çıkar.
Ha bir de vokal koçluğu da yapıyor sana.
Evet tabii tabii her şey ya. A'dan Z'ye yani. Ondan sonra ben şimdi girdim odadayım. O da dışarıda işte beni izliyorlar falan. Ben çıkmaya çalışıyorum ık mık falan. İzel en son geldi içeriye. Girdi abi odaya. <laughs> Geçti arkama. Sarıldı bana buradan. Hem bak diyor ben diyor sana şimdi enerji vereceğim. Hem de tam diklerde diyaframa bastı. O diyaframa basınca onlar öyle çıktı yani öyle söyleyeyim. <laughs> Aynen tam olarak öyle.
Arkadaşlar tabii diyaframa basınca "Aa" diye çıkıyorsun yani.
<laughs> Ya onun keşke videosu olsa ya.
Çok iyi ya.
Çok acayip, hiç unutamayacağım bir anı oldu. Ona da Sezen Aksu yapmış zamanında. Dedi ki bana Sezen Aksu yaptı, ben de sana yapıyorum.
Hmm. Demek ki her şeyin bir taktiği var.
Evet ya o çok öğretti yani gerçekten birçok şey öğretti.
Çok iyi. Çok iyi ya. Ee, İzel'i de sevgiyle selamlıyoruz. En kısa zamanda İzel'i de ağırlamayı diliyoruz bu stüdyoda. Şimdi e, bundan sonraki şarkıcılıkla ilgili planların neler?
Şimdi e, bir üç dört tane daha bestem var. Yine sözü müziği bana ait.
Hazır.
Hazır.
Çok iyi.
Onları yapmayı planlıyorum şu anda.
Düet müet var mı yine?
Şu anda yok.
Ya da başkasına şarkı. Benim tanıdığım bir arkadaşım var. Bugünlerde çok şarkı çıkarmıyor. Şarkı sıkıntısı çekiyor olabilir. Oğuzhan Koç diye bir arkadaşım. Ona verebilirsin.
<laughs> Onu yeni...
Aynı yolun yolcususunuz siz gibime gel.
<laughs> Oğuzhan abi de <laughs> çok ama şeyimiz geldiğimiz yer aynı olduğu için.
Zaman böyle şey yaparlar ya böyle. Aynı yolun yolcusu. Ya dur bir dakika, gerçekten dur, oraya gelecektim. Şimdi e, bir dakika, düet yok. Bir başkasına şarkı da vermiyorsun şu anda.
Yok, hayır.
Ee, bence bu hani popüler müzikte bir beste sıkıntısı varken, Atakan Çelik'in elinde de bir sürü beste varken e, bence bir uğrayın derim Atakan Çelik'e. Bu bir. İkincisi, Oğuzhan Koç'la aynı kaderi yaşıyor gibisiniz. Bu konuda ne düşünüyorsun? Yani bir örnek mi aldın ya da bir benzerlik mi oldu, tesadüf mü oldu, ne oldu?
Ya şimdi Oğuzhan abi aslında hocadan da hikayeleri dinlediğimiz zaman Yılmaz Hoca'dan o müzisyen olarak girmiş zaten mutfağa. Yani ben ben müzik yapacağım abi demiş Yılmaz Hoca'ya.
Ha.
Yılmaz Hoca zorla sahneye çıkartıyor Oğuzhan abi. Yani bana en azından anlattıkları bu.
Hmm.
Ve onun aslında müzisyenlik çok daha ön planda o zamandan beri.
Evet.
Aslında Oğuzhan abi yolundan hiç şaşmadı. Yani hoca biraz onu o tarafa itti.
Hmm.
E bir de biz mutfak kültürü, yani mutfakta bir şeyleri deni- deniyoruz devamlı.
Evet.
Oyunculuk, yazarlık, işte şarkıcılık vesaire.
Doğru.
Dolayısıyla biraz o anlamda aynı okuldan çıktığımız için yollarımız benzer oldu.
Evet. E, şimdi tabii e, Oğuzhan Koç'a bence mutfağın çok büyük bir e, katkısı oldu. Onun e, popüler olmasında, tanınmasında, en azından hani diğer rakipleri, yani sıfırdan şarkıcı olan diğer rakiplerinden sıyrılmasında, bir de tabii başka sanatçılar verdiği şarkıların yürümesinde de etkisi oldu.
Yani bir ilk
Evet. En son e, yirmi dokuz yok, evet, Sakir'e verdi ve beraber de düet yaptı.
verdi.
En son yirmi dokuz Ekim'de miydi beraberdik? Aynı sahnedeydik filan. Ondan sonra bir İstanbul'da Kartal'da bir konser veriyordu. Onun da sunuculuğunu ve önü, önünde de D J'lik yapmıştım. Ee, güzeldi yani, çok güzeldi. Bugün Türkiye'nin en büyük starlarından birisi Oğuzhan. Ee, ve aynı ışığı sende de görüyor herkes. Bunu sormamı istediler. Yani dediler e, ne şekilde olursa olsun e, B K M Mutfak'tan bir star daha çıkıyor şarkıcılık kariyeri açısından. Zaten oyunculuk anlamında oradaki herkes star. Gerçekten çok iyi oyuncular.
Eyvallah abi. Ya işte her daim öğrenmeye devam ediyoruz ya.
Yani
Öyle bir durum var yani.
oyun sırasında Yılmaz Hoca başınızda duruyor mu? Ya da e, şeylerde, provalarda oluyor mu? Ya da en son izleyip mi karar veriyor?
Yani şimdi biz bu hafta yüz otuzuncu bölüm yayınlanacak. Hoca ile beraber altmış iki bölüm yaptık aslında. Ondan sonra Eser abi geldi.
Hmm.
Hocanın pozisyonuna demeyeyim de modere, modere ediyor şu anda diyeyim.
Evet, moderatör olarak. Evet.
Aynen öyle. Ee, ilk o altmış iki bölümde haftanın beş günü Yılmaz Hoca ile beraberdik. Öyle söyleyeyim.
Of.
beş altı günü hatta.
Çok sakat.
Yani <laughs> şimdi bana Beni tuzağa düşüremezsin diyormuş.
Sakın. Yok estağfurullah. Ha, ben olsam çok rahat olurum yani.
<laughs> Harika günlerdi. Ya tabii ki şimdi bazen hocanın da o usta çırak ilişkimiz olduğu için o ufak tefek fırçaları oluyordu biz yanlış yaptığımızda vesaire.
Evet.
Bazen sıkıntıya düşüyorduk. Ama beş altı gün Yılmaz Hoca ile beraber vakit geçirmek inanılmaz bir şeydi yani. Şimdi dönüp bakıyorum, felaket bir tecrübe oldu.
Nasıl birisi Yılmaz Hocam?
Yılmaz Hoca,
Yani Yılmaz Erdoğan'dan bahsediyoruz bu arada.
Yılmaz Hoca tam bir hoca ya aslında. Yani ilişkimiz hep, benim bireysel ilişkim en azından öyle söyleyeyim.
Yani insanların ekranda gördüğü o alçak gönüllülük, o iyimserlik, e, böyle adamlık falan, e, sizin kendi normal hayatlarınızda da e, gördüğünüz aynı insan değil mi?
Her daim. Her daim. Yani hep öyle yani. Devamlı bir şey öğrendiğim birisi gibi düşün.
Ne güzel.
Yani hocanın öyle kendi cümlesidir bu da. Yani benim her kurduğum cümlede bir bir şey öğretmeye çalışırım ben karşı tarafa der.
Evet.
O öyle bir insan yani. Her alanda.
Sevgili dinleyiciler, netice itibariyle herkes bir aktör. Yani olabilir de başka şeyler de olabilir de. Yani çekinmeden söyleyebilirsin <laughs> diyormuş. Burada söyleyip ertesi gün <laughs>
<laughs> Beni sıkı, kağıtlarını imzaladı. Beni sıkıntıya düşüreceksin.
Hoca var ya aslında sopayı alıyor, bizi bir güzel dövüyor.
<laughs> Ya sopa sopa tabii ki.
Oynayın, oynayın dedim size.
<laughs> Sopa. <laughs> Ya bir gün onu anlatayım o zaman hadi madem girdik oraya. Or- organize işler.
Hadi anlat. Atakan Çelik'ten bomba geliyor.
<laughs> Sopa deyince organize işlerde bir sahne var şimdi. Hamza e, bir yerden çıkıyor. Dar bir koridordayım ben de. Dışarıda onu bekliyorum.
Evet.
Dar bir koridor, tek kamera var. Başka açı yok yani hani.
Evet.
Normalde iki üç kamera olabiliyor bazen.
Evet.
Hamza böyle geliyor, bir laf söylüyor bana. Ben ona karşılık veriyorum. Devam ediyor. Devam ederken de benim söylemem gereken laflar var.
Evet.
Şimdi ben Hamza'yı takip ediyorum, konuşuyorum. Kameraya arkaya döndüm. Hoca da sinirleniyor her seferinde. Oğlum diyor kameraya baksana. Ya diyorum ki kameraya bakıp Hamza'ya nasıl konuşayım yani? Artık ben de böyle şey oldum ama tabii bunu öyle söylemiyorum hocaya. Nasıl diyeyim bile demedim. En son böyle yaptı. Şimdi o da artık böyle geldi ve gösterdi. Bak böyle yapacaksın. Ben yine yapamadım. Dedi ki
Yani şöyle mi oldu? Yani öyle yaptın sonra geri kameraya baka baka mı geri dön, döndün? Ne yapman gerekiyormuş?
abi orayı nasıl yaptığımı hatırlamıyorum, inan bana.
Hatırlamıyorum. Evet.
Ee, en son hoca dedi ki eğer bu sefer de yapamazsan seni döverim. <laughs> Ve ben yaptım.
İşte bu oldu.
<laughs>
Yaptın. Dayak korkusu.
Dayak korkusu. Ya tabii o işin şakası da yani oraya kadar çıkarttım hocayı yani.
Evet.
dokuz take falan çektik orayı.
Vay be.
Aynen öyle.
Herkes de bu arada gıcık oluyor değil mi?
Ya set ortamında öyle çok şey yapmazlar ya insanlar.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü hoca gerildikçe insanlar da geriliyor. Daha çok benim tarafıma geçiyor insanlar yani. Bana uyuz olmaktansa hani ben he aynen ha ya çocuk ne hale geldi.
Şunu yapsın kurtulsun falan diyor. Yoksa sıradaki sekme onlar.
Aynen öyle ya. Sıkıntıya düşeceklerdi.
Evet. Ee, Oğuzhan bana şey dedi.
İbrahim'le mi dedi, Eser'le mi dedi film çektik dedi. İbrahim'le olabilir. İbrahim'le mi? Galiba film çekmişler onlar.
Evet, şu an Eylül'de başlayacaklardı, bitirmişlerdir.
Çekmişler, evet evet. Şeydi, bıyık vardı. Ben dedim ki niye bıyık var dedim. Pardon, bıyığını alkışlattırdım insanlara.
Ha.
Ya bakar mısınız ne güzellik falan. Ondan sonra dedik ya bu film vardı. İbrahim'le film çek. Ha, İbrahim'le dedi, doğru. Eser'le değil. Şimdi tabii e, Eser'i de izledim ben. Bayağı yakışmış o da.
Evet, Eser abi çok iyi ya.
Gayet güzel moderatörlük yapıyor. E, bir de onları eskiden karıştırırlardı. Onlardan bir tanesi de bendim. Hangisiydi bilmiyorum ama yine böyle Oğuzhan'la falan bir yere doğru gidiyorduk. E, İbrahim'e Eser ya da Eser'e İbrahim demiş olabilirim. Ondan sonra bir ters ters baktı. O günden sonra da suratıma bakmadı daha.
Eser abi mi?
Bir tanesiydi ama hangisiydi bilmiyorum yani.
<laughs> Bak hala karıştırıyorsun. <laughs> Haklıymış adam diyor. <laughs>
Ama o zaman herkes karıştırıyordu onları. Oğuzhan ve Eser İbrahim karışıyordu yani.
Abi Oğuzhan, Oğuzhan'la ikisi karışmıyordur.
Oğuzhan dışında ikisi karışıyordu.
He tamam. Tamam evet.
Oğuzhan belliydi. Hani biraz daha şarkıcı olduğu için belliydi.
Bizde Safa var. Safa'yı tanıyor musun?
Evet evet.
Safa da işte şeyle e, Eser abiyle İbo'nun karışımı.
Biraz.
Yani üçü yan yana, üçü yan yana geldikleri zaman
Biraz. O biraz da şeyden böyle, o yanaklardan dolayı.
evet.
Anladın mı?
Yani üçü gözlük falan, üçü yan yana geldi mi böyle kardeşler gibi oluyor yani.
Çok komik. Evet.
Enteresan oluyor.
Peki mesela bu şarkı söylemeye başladığında e, hedefin neydi? E, Kimden etkileniyordun? E,
Ya annem mesela evde şarkı söyleyip oynar. Şimdi eskiden bilmiyorum artık görmüyorum ben de. Hani böyle eskiler radyoyu açıp evde oynarlarmış. Mesela bilmiyorum ya da bizim aileye has bir şey mi bu? Dayımın nişanında falan mesela şimdi videolar var.
tabii tabii tabii. Bütün
Böyle işte ne yapmış? Biri söylüyor, diğerleri kalkıyor oynuyor falan. Şu an olsa komik gelir yani gözümüze.
evet evet.
Annem mesela evde hep şarkı söyleyen, böyle işte ne bileyim televizyon programında bir şey çıktığında dans eden, şıkkıdı şıkkıdı.
Evet.
Oradan herhalde gelen bir şey yani benim. Çünkü babamda hiçbir yetenek yok. Babam sıfır. Daha bugüne kadar mırıldandığını duymadım yani.
Herhangi bir oyunculuğu oyunculuğu var mı babanın ya da annenin?
Yok, hiçbir şey yok ya.
Yok.
Dümdüz. Geçen gün dedim sen dedim. <laughs> Sen dedim. <laughs> İnsan bir şarkı mırıldanır ya. Yok, en sevdiğim şarkı ne diyorum? Ben şarkı dinlemiyorum ki diyor. Bilmiyor yani, öyle bir şey yok.
Aa.
Enteresan. O yüzden ben sanatçı <laughs> anne tarafı ama komple yetenek.
Sanatçı bir aileden geliyor. Gizli sanatçı. Ha, anne tarafından geliyor senin de.
Anne tarafı komple yetenek.
Anladım. Anladım.
Kuzenlerim falan filan. Hepsi.
Babanda başka yetenek vardır.
Babamda babalık yeteneği var.
Nereli baban aslen?
Balıkesir.
Balıkesir. Annen?
Annem Bursa.
Aa, o taraftasın sen.
Hı hı. Aynen.
Alışık bir ortamdasın.
Tabii canım.
Evet. Şarkıcılık kariyerine baktığında e, her ne kadar hani tanınan bir oyuncu oldun artık falan filan ama bayağı bir rakipler çok. Burası bir derya deniz, hatta okyanus.
Okyanus
Bunun TikTok'u var, Instagram'ı var, bilmem nesi var filan.
çok acayip ya.
Her yerden geliyor böyle.
Acayip.
Fenomenler şarkıcılık yapıyor. Eski şarkıcılar, yeni şarkıcılar, bilmem neler filan. Ee, nasıl böyle buradan sıyrılıp da İstediğin e, şeyi yakalamayı düşünüyorsun. Çıtayı yakalamayı düşünüyorsun.
Ya ben aslında böyle hani ilk şarkıyı yaparken de o hissiyatta değildim. Ya işte böyle hani alalım yürüyelim, oradan saldıralım, buradan ısıralım, şöyle olsun, böyle olsun, milyonlar dinlensin falan. Tabii ki dinlenmesi hepimizin hoşuna giden bir şey olur bütün sanatçıların ama baktığın zaman peşinde koştuğum şey o değil.
Tabii.
İçime sinsin, hoşuma gitsin. İnsanlar dinlerken mesela işte gelen mesajlar oluyor. Ya bu şarkı işte şöyle dinliyorum, böyle işte bana şunu yaşattı falan. Ben bunların peşindeyim açıkçası. Bir de açık konuşayım, konser meselesi çok hoşuma gitti. Konser verdik geçenlerde kahve festivali. Abi çok keyifli. Yani herhalde bence bu işin Nirvana'sı orasıdır. Yoksa işte orada çok dinlenmiş, burada çok izlenmiş falan değil. O konser olayı, canlı seyirci.
Evet.
Bir de ben alışkınım tabii tiyatrodan şimdi. O, o enerjiyi çok seviyorum. Orada bir gerçekten bir alışveriş var. E, konser alanında binlerce insan, orada apayrı bir alışveriş var. Beraber söylüyorsun, aynı duyguya giriyorsun. Tiyatroda çünkü sen oynuyorsun, biri seni izliyor. Orada beraber oynuyorsunuz yani. Çok acayip bir şey. O yüzden aynen yani karşılıklı bir heyecan, bir şey.
Direkt iletişim var orada. Karşılıklı sürekli. Bir heyecan var. Oyuna çıkarken bir alkış alıyorsun. Seni gördüler mi yalandan bir alkışlıyorlar.
Aynen öyle.
Yalandan değil de ya.
Yalandan değil ya. <laughs> Seviyorlar ya.
İcap ediyor yani. Tabii her oyuncu sahneye girdiğinde alkışlıyorlar.
Yok. <laughs>
Sonra e, ya oynasın bakalım diyorlar yani.
Her daim bazen şimdi mesela onu da söyleyeyim, bizde de seyirci mesela değişir. Bazı hafta böyle ben şey derim hatta. Bu hafta seyirci geldi derim.
Ha.
Yani çünkü mesela
Hiç alkış almadığın oldu mu çıktığında?
çok oluyor. Tabii ki. Ya ben bu arada alkış tabii ki çok güzel bir şey ama şimdi televizyon yayını için aslında şey oluyor.
Çok kötü ya.
Televizyonda izleyen insanı böyle biraz uzaklaştırıyor. Çünkü oradaki insanla televizyondaki insanın şeyi aynı değil.
Doğru.
Oradaki o coşku falan. Televizyondaki şey diyor, bizim videonun altında yorumlar olur genelde. Ya her şeyi de alkışlamasınlar. Çünkü adamın şeyi kesiliyor izleyen insan için.
Hmm.
Ama dediğim gibi konser alanı bambaşka bir şeymiş.
Evet. Konserde hep canlı o ambiyans var. Karşılıklı böyle enerji. Konser bitene kadar devam ediyor. Eşlik ediyorlar. Alkışlıyorlar. Tempo tutuyorlar filan. Çekim yapıyorlar. Gerçekten güzel. Ben hani D J'lik yaptığım için oradan biliyorum. Mesela ben Ozan Doğulu'ya bir gün demiştim ki ya hani her şeye sahipsin. Türkiye'nin en iyi aranjörlerinden. Bir sürü şarkının şeyisin. E, e, müziğini yapan adamsın yani. Damganı vurmuşsun Türk pop müziğine. E, ve aynı zamanda Sezen Aksu, Kenan Doğulu bir sürü sanatçının starın arkasında en önde klavyeye basıyorsun ve seyirciyle de aslında bütünleşiyorsun. Ya dedi bu nasıl bir şey biliyor musun dedi. Yani direkt tek başına ben iletişimdeyim ya dedi. O acayip bir duygu dedi ya. Hani bunun parası pulu falan değil dedi yani.
Tabii yani. O yüzden ben de o aynı kafadayım yani.
Aynen.
O, öyle bir sıyrılma olacaksa oradan sıyrılma olsun. Konserler artsın.
Sürekli konser yap. Peki bir, bir noktaya geldi diyelim. Atakan Çelik'e soruyoruz şimdi. B K M ile ilgili bir şey daha sormak istiyorum müsaadenle. Herkesin de merak ettiği bir şey. Ee, buraya girmek, bu kadroya girmek çok mu zor?
Mesela sen e, nasıl yaptın?
Ya bu şöyle bir şey. Zorluğu şuradan geliyor aslında. Şimdi sistematik bir şey yok ortada. Örnek veriyorum. Her sene üniversite sınavına girebilirsiniz değil mi? Ama her sene B K M'nin sınavı açılmıyor. Yani böyle bir şey. Zorluğu buradan geliyor. Yani onun belirli bir dönemi e, vesairesi yok. Ç G H projesi yapılmıyor olsaydı ben B K M'nin içerisinde şu an nasıl bir projenin içinde olurdum bilmiyorum. Yani B K M bir menajerlik şirketi değil.
Evet.
İşte ne bileyim bir e, okul değil temelde baktığınız zaman.
Evet.
Böyle biraz hocanın doğalında gelişen süreciyle, biraz işte kurumsal yapının e, destek vermesiyle Ç G H projesi başladı.
Evet.
Ve ben de biraz aslında talih mi diyeyim, şans mı diyeyim, biraz o döneme denk geldim. Ya birinci kuşak için de böyleydi.
Hmm.
Mesela ben o dönemi izliyordum çocukken.
Onlar nasıl seçilmişler mesela? Ya da sizin ekip nasıl seçilmiş?
Onlar da bizim, bizim ekip mesela nasıl oldu? Örnek veriyorum. Şimdi Ç G H yapıyoruz dendiği zaman bir herkese açık bir audition açıldı.
Tamam.
dokuz bin on bin tane dokuz bin on bin tane video gelmiş mesela.
Ha, onu diyeceğim.
İşte bir pasaj bir şey oynuyorsun, çekiyorsun kendini, gönderiyorsun.
Evet, evet.
on bin mesela en son elemede on bin kişiden iki kişi girmişti ekibe. Ya biz o sırada daha önce geçmiştik o elemelerden. Hocanın karşısına çıkmıştık. İşte ne bileyim e, video çekip göndermiştik. En sonunda böyle bir iki kişi daha alınacaktı. dokuz bin kişiden iki kişi girdi. Yani
Vay be. Çok zor.
şey diyemem. İşte şöyle, şunu yaparsanız şöyle olur diyemiyorum o yüzden.
Arkadaşlar gelin Number One'da sunucu olun, radyocu olun. <laughs> Burası daha kolay. Yani ben şöyle söyleyeyim. Bir gün bir şey daha anlatayım, programı kapatalım. Ben e, önceki tabii radyomda, radyolarımda diyeyim, e, ana akım televizyonun bir radyoları, böyle bir grubuz yani. Orada böyle radyo televizyon stajyerleri geliyor. Hatta Staj On Air diye bir program yapıyorlar. Ee, üniversiteden başka bölümlerden de merak edenler medyaya geliyor falan. Abi herkes Beyaz Show'la Okan Bayülgen'in programına gidiyor. Radyoya bir tanesi gelmiyor. Hmm. <laughs> Ondan sonra bir gün böyle o zamanlarda böyle bizim havalar bin beş yüz sanatçılar geliyor, beraber yemeğe gidiyoruz falan. Herkes yani işte kanaldaki herkes, radyosu, televizyonu, gazetesi bilmem nesi hepsi orada yemek yiyor netice itibariyle. Anchorman'ı, Uğur Dündar'ı, rahmetli Mehmet Ali Birand'ı falan. Birand da benim programa katılırdı her akşam ana haberden önce. Neyse uzun lafın kısası böyle etraftan o öğrenciler beni merak etmeye başladı. Yani kim bu artistler yanında filan bilmem. Ben de inadına alakarta değil de oraya götürüyordum. Sadece rahmetli Birand bir iki sefer alakarta bana yemek ısmarlamıştır. Ondan sonra çünkü o konuşmak istediği zaman yemekte çağırırdı. Uzun lafın kısası böyle geldiler falan. Dedim ki ya siz böyle elli altmış kişi dedim ki ya siz gerçekten kafayı yemişsiniz. Beyaz Show'da e, yüz tane stajyer var. Ne yapıyorsunuz <laughs> diyorum. Oturuyoruz, izliyoruz.
Oturuyorsun, bakıyorsun.
Ya ya diyorum ki iki kişi çay getiriyorsa o bile sizden diğerlerinden daha şanslı. Gelsenize dedim yani burada bak başka şeyler var. Bölümler var. E, radyo var. Radyoda bir sürü bölüm var. Prodüksiyon var. Reklam var. Bilmem ne var vesaire. Sizinki de o hesap yani. Orası zor.
Evet.
O yüzden arkadaşlar evet.
Number one.
Ve oradan kanka bekliyorum.
Belki ben de gelirim buraya. Ne dersin? Gerçekten.
Benim oraya gitmem daha kolay olur. <laughs> Senin ayağını kaydırmam daha kolay olur.
<laughs>
Hmm, bu çok hoşuma gitti. Yonca diye bir arkadaşım var.
Ama açık sözlüsün bak.
Dilimde şey olmuyor.
<laughs> Çok iyi.
Bakla saklanmıyor maalesef. <laughs> Evet ya, bugün güldük, eğlendik.
Eyvallah abi.
Atakan'cığım bu böyle yarım kalmasın. Tekrar bir daha bir araya gelelim.
İnşallah abi. Çağırırsanız ben seve seve gelirim vallahi.
Bu sefer şöyle bir şey yapalım. Sizin oyundan, e, prova sonrasından arkadaşlarınla beraber bir program çekelim.
Olur. Ta- tam anlamadım ama olur.
Böyle enteresan bir şey olsun. Sizin oyun, e, yani B K M'deki oyun, provayı bitirmişsiniz ve o sahnede program çekeceğiz.
Tamam. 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 Bir şey çekelim. Olur. Tamam.
Nasıl?
Peki.
Bence güzel olur. Bu sefer biz size gelmiş oluruz.
Tamam, bekleriz.
Peki. Söylemek istediğim bir şey var mı son olarak?
Allah herkesi eee, ne diyeyim? Sevgiyle selamlıyorum.
Son söz, bir şey daha geldi aklıma.
Hı.
Ne anlatıyorsun şarkılarında?
Abi şarkılarda kim ne anlıyorsa onu anlatıyor.
Kim üzerine ne alınıyorsa.
Aynen öyle.
Anladım. Özel hayata girmedim.
Eyvallah.
Normalde girmeden duramam.
<laughs>
Az çok yani bilen biliyor beni. <laughs> E, çünkü bugün müzik konuştuk, oyunculuğu konuştuk vesaire. Bir sonraki program biraz açtık Atakan'ı. Biraz da alıştık birbirimize. Daha sonra o konulara da gireriz.
Eyvallah.
Evet, hoşça kalın. Number One Star'ın konuğu Atakan Çelik'ti. Bir sonraki programda görüşmek üzere.